Vallahi bir şeyler yaptım ama bilmiyorum oldu mu. Ne oldu oyun?
Adamlar kale yapmış helal olsun.
O harbiden lan. Ne? Ya. Ay amına koyayım ya. Amına koyayım, cam bitti birader. <laughs> Hayır ya, çok pis kokuyor. Oğlum kokusu buraya geldi, ben ellemem onu. Ekmeğe sardığın gibi sarı ve bir şey olmaz. Bak bir de aha.
Bizim yatak kırıldı.
Harbi mi? Oğlum seni çok çok iyi çekiyorum şu an. İyi. Oha. Amına koyayım yok bir şey. Helal. Sen sen kaçamazsın oğlum şu an. Sen kaldın burada. Sen de buraya kale yap amına koyayım. Kapat kapat. Olur.
Ok da bitti abi.
Harbi mi? Bak şu bak yünlerin oradan falan şey topla.
Altın var.
Arkanda falan ok var. Toplanmıyor mu bunlar amına koyayım? Ha bak bak burada var. Adam senin ön tarafı kum yap. Ne o? Ok yaptı amına koyayım. Ön tarafta kanka ya. Kırıp da geçmen lazım.
Tamam ben bunu tıkladım.
Bak arkan falan doldu yine. Aha. Sende hiçbir şey yok değil mi şu an?
Yok. Altın var da işte geri dönüyorum.
Biraz darla, ben gidince söyleyeceğim sana. Ha gitmiş gitmiş. Gitmiş koş. Dolan da dolan, ikisi de şeyde, base'de.
Ben tam base'e geldim.
Tamam.
Ok alacağım bayağı. Aldım bir de.
Oğlum bir Ender Pearl alsın aslında var ya, bir de görünmezlik.
Ya şeyim yok ki.
Ney? Oğlum Bette muameleden biliyor musun? Dört tane yün var amına koyayım. Allah çarpsın gitsen kırarsın amına koyayım.
Bir de alev topu alacağım biraz daha biriktirip.
<clears throat> Alev topu iyi olur. Turuncu nerede? Bunlar da be o, midde geziniyor. Turuncunun bir tanesi base'de, bir tanesi midde. Ne, nereye?
Hazırım. Ya da
Harbi mi? Nerede bunlar?
bana geliyor.
Amına koyayım. Olaya bak.
Çok yapam.
Ama bununki de büyülü malzemeleri.
Yok.
Hadi.
Düşmedi.
Düşmedi. Ah be. Bak öteki de sıkıyor ha. O base'den sıkıyor. Geldi geldi amına koyayım geldi. Altın elma yok yemedi. beş canı var lan. dört iki canı var. iki canı var oğlum, öldür şunu. Gidiyor gidiyor, yol yapıyor yol yapıyor. Yol yapıyor, vur şunu vur. Vur şunu. Heh amına koyayım.
İyi düşmedin ha. Düşecek sandım seni. Ne oldu? Acı atıyor.
Geliyor mu?
Yok gelmiyor. Base'den sıkıyor.
Kanka bu turuncular nerede?
Kanka onlar base'de ya. Base'i güçlendiriyorlar. Amına koyayım bunların base'de kaç tane emerald var oğlum? Tavuklar atmış yerlere. Ben aslında şu anda başka bir base'e gidip kasılsam biraz bayağı iyi olur ha.
Şu an kasılığım zaten. Şu an bir şey yok da.
Değil mi?
Ama zırh falan aldım değil mi?
İşte aynen zırhını falan güçlendirip büyü falan bas kendine oğlum, hiçbir şeyin yok amına koyayım. Nasıl bir şeyin var?
Gidiyorum o zaman.
Git sen başka yere git.
Yan tarafın lootunu alacağım.
Tamam. K- kırmızı sana deneyecek galiba. Ne yapıyor lan bu? Oha amına koyayım, adamlar ne yaptı oğlum?
Kim lan?
Oğlum bu kırmızı ne yapıyor amına koyayım? Her tarafı şey yaptı ya.
Ne yaptı?
Oğlum kule yaptı her tarafı amına koyayım. Lavuk base'i büyüttü.
Evet öyle yapıyor zaten.
Oha ya bak.
Ben bir sürü on tane alev topu alacağım amına. Alev toplarıyla belki şansım olur.
Dur bekle. Gelsene adam iki yere foto çekelim.
Neredesin?
Sen şeyde ne o? Şu fırındayım. Çıkan şey fırında fırında bu şeyde mal itemler çıkıyor ya.
Nerede?
Heh, oradan bak böyle karşıya doğru.
Böyle mi?
Aynen. Dur lan çekemedim. Heh, çektim. Usta beni oyundan atacak ya.
Ha?
Oyundan atacak.
Niye?
İnternet bağlantının sorunlu, hareketleriniz donduruldu diyor.
Tamam şu anda gitti. <clears throat>
Ya şimdi kırmızılara gidemiyoruz mu?
Neredesin?
İşte yan base'den lootlandım biraz geliyorum. Elmas şeyim var.
Ha gördüm.
Kazmam var.
Bak kırmızılar nerede biliyor musun? Ne yapıyor lan bunlar? Turuncular hala ortayı sömürüyor amına.
Kanka al. Oğlum bu burayı da mı kale yaptı?
He?
Manyak mı oğlum bu?
Oğlum lavuk her tarafı aldı amına koyayım. AK Parti gibi.
E buranın içinde biri var mı? İçinde biri var mı?
Şey neredesin? Yok. Bak tek karşıda var görüyor musun?
Tamam ben Tam base'lerinde miler mi adamlar?
Bir tanesi base'inde, bir tanesi de senin karşısındakinin karşısında. Mitteki
Golem, golem de koymuş oğlum, ben buraya gitmem ya.
Mitteki lavukla kapışıyor. Nerede lan golem? Ha evet lan.
Aa, aa turuncuya bak, turuncuya bak.
İki tane iki tane golem var. Aha. Kim düştü?
Aşağı attım turuncuyu.
Harbi mi?
He, alev topu attım.
Lan çekemedim ya. Amına koyayım. Hassiktir. Ananı sikeyim. Birader koftili kes.
Kırmızıyı da kırmıştım.
Ananı sikeyim. Şey.